Taksim'in cami özlemi bitiyor. İnşasına 4 yıl önce başlanan Taksim Camii'nde sona gelindi. Ramazan'da açılması planlanan caminin son durumunu Kanal 7 Haber ekibi görüntüledi.
Şu metro geliyor yazısının olduğu bölge zaten düşünülmüş olan bölgedir. Ve hakikaten bundan 20 yıl kadar öncesine dayalı bir çalışmadır bu. Ve bu konuda hizmeti geçen, emeği geçen tüm yöneticilere huzurlarınızda ayrıca teşekkür ediyorum. Ve inşallah buranın temelini atmak bize nasip olur.
Başkan Erdoğan 27 yıl önce müjdeyi böyle vermişti. O günlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayıydı. Çeyrek asır sonra o hayal gerçek oldu.
Temeli 17 Şubat 2017 yılında atılan 4000 kişilik kapasiteye sahip Taksim Camii'nde artık sona gelindi. Caminin 32 metre yükseklikteki göz kamaştırıcı kubbesinde altın varaklı yazılarla 7,5 metre çapında Fatiha suresi yer alıyor.
Bu dönemi yansıtan bir eser olmasına gayret ettik. Çünkü Taksim Camisi bu dönemi yansıtıyor ve gelecek nesillere bir miras olacaktır inşallah.
Caminin tezyinatı son aşamada. Hat yazılarının montajı yapıldı.
Özel dolgu malzemeleri, özel ahşap macunları, özel boyalar ve özellikle de 24 ayar altın varakla camimizin bütün hat yazılarını ahşap üzerine gerçekleştirmiş ve montajını yapmış olduk.
Kedi yolu olarak tabir edilen kasnak tam 71 metre uzunluğunda, yüksekliği 1,5 metre, yönü içe dönük olacak şekilde yaklaşık 140 parça ahşap tek tek nakşedildi.
İstanbul İmam Hatip Lisesi mezunu bir nakkaş olarak Taksim Camisi'nde çalışmaktan bir nokta dahi olmuş olsa eserimizin olmasından büyük bir şeref ve onur duyuyorum.
Artık hazırlıklar neredeyse tamamlanmak üzere. Son rötuşlar, ince işçilikler yapılıyor. Taksim Camii Ramazan ayına yetiştirilecek.
Çalışmalar gece gündüz aralıksız devam ediyor. Taksim Camii'nin minarelerinden ilk ezan sesi Ramazan'da duyulacak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber.